Arkadaşlar, hepinizi e, bu olağanüstü mükemmel olan Abant Gölü Tabiat Parkı'ndan saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bir hafta sonumuzu bu güzel manzaralı, kar manzaralı olan Abant Gölü Tabiat Parkı'nda geçiriyoruz. Gerçekten mükemmel. Burada ateşimiz yanıyor. Şöyle göstereyim sizlere. Burada semaverimiz yanıyor. Kamp sandalyelerimizi kurduk. Evet arkadaşlar. Kar yağdığı zaman Abant Gölü Tabiat Parkı birazcık daha eee, mükemmelleşiyor. Tabii ki bu bunlar Rabbimizin vermiş olduğu nimetler. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var ama kış zor olmasına rağmen böyle e, güzel manzaralar seyrettiriyor bize. Bu yüzden Rabbimize çok şükretmek lazım arkadaşlar. Şu an biraz sis var. Sizlere gölü gösteremiyorum ama göl hemen şu karşımızda kalıyor. İşte burada e, atlara binebiliyorsunuz. Yani buraya kışın geldiğinizde semaverinizi, çayınızı, işte ateşinizi yakacaksınız. Burada ailenizle, arkadaşlarınızla hoş vakit geçireceksiniz. Yani hepinize tavsiye ediyorum. Bu eşsiz manzarayla sizleri böyle birkaç saniye baş başa bırakmak istiyorum. Etrafı da çamlık olduğu için ayrıca bir güzellik katıyor. Şöyle bir beş saniye falan şöyle baksanız şu güzelliğe sizlere yeter diye düşünüyorum arkadaşlar. Videoyu şöyle gölün etrafından beri çekerek şu ağaçları da güzel bir görüntüyle e, sonlandırmak istiyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyor. Yüce Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.